Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Sadakallahul aliyyul azim. Muhterem kardeşlerim, muhterem hanım bacılar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Bizleri bu salonda bir araya gelmeye muvaffak eden Rabbimize hamd ve senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam olsun. Buyurun hep beraber Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Onun yolunda yürüyenlere Allah'tan rahmet ve mağfiret dileriz. Değerli misafirler, bizler bugün burada Ali Keskin kardeşimizin oğlu Veysel'in sünneti münasebetiyle davet edildik ve davete icabet ederek hepimiz buradayız. Bu vesileyle ben Ali kardeşim adına hepinize ayrı ayrı tek tek hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirler, buraya davet edildiniz. Davet edilmek bir insana sevgisini ve saygısını iletmektir. Onun davetine icabet etmek de aynı şekilde ona sevgisini ve saygısını ifade etmek biçiminde tezahür eder. İşte sizler bugün burada işinizi gücünüzü bıraktınız, bu kardeşimizin davetine icabet ettiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, takdir edersiniz ki bir düğünde, bir sünnette elbette ki bütün akrabalarımızı çağırmak güzel olur ama bu mümkün değil. Bütün komşularımızı çağırmak iyi olur ama bu da mümkün değil. Bütün arkadaşlarımızı çağırmak iyi olur ama bu da mümkün değil. Eşi dostu hepsini çağırmak mümkün değil. Bu vesileyle ancak çağırabildiğimiz salonun imkanı ve kendi imkanlarımız nispetinde buraya sizler davet edildiniz ve teşekkür ediyoruz, davete icabet ettiniz. Değerli Ali Hocam gerçekten bize çok güzel bir Kur'an-ı Kerim ziyafeti sundular. Ben kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Allah ecrini versin. İnşallah bundan sonraki konuşmamızda Hasan Bekeç Hocam kısa bir konuşma yine sizlere hitap edecek. Akabinde Ahmet Akatay kardeşimiz de bir Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunacak ve akabinde bir dua ile inşallah bugünkü bu sohbetimizi gerçekleştirmiş olacağız. Değerli misafirler, evlatlarımız bize Allah'ın birer emaneti ve birer hediyesidir.
Bu emanete çok iyi bakmamız gerekiyor. Genelde her zaman evladın annesine babasına karşı olan görevlerinden bahsedilir. Ama ben bugün burada size anne babanın evlada karşı olan görevlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Evladın anne babasına karşı nasıl görevleri varsa anne babanın da çocuklarına karşı görevi vardır. İşte bu görevlerin başında Allah'ın birer emaneti olarak, evliliğin birer meyvesi olarak çocuklarımıza güzel bir isim ile onları isimlendirmek. Hamdolsun bulunduğumuz bölge geleneksel de olsa çocuklarına güzel isimlerin takıldığı, güzel isimlerin verildiği bir bölgede yaşıyoruz. Bundan dolayı da Allah'a hamd ediyoruz. İşte bu vesileyle de sünnet olmakta olan kardeşimizin ismi Veysel. Veysel yabancı olmadığımız bir isim. Veysel Karani'den bize hafızamızda yer eden bir isim. Bugün biz Veysel kardeşimizin sünneti münasebetiyle bir aradayız. Rabbim bu kardeşimizin sünnetini hayırlı kılsın. Rabbim Veysel kardeşimizi, bizleri ve evlatlarımızı da Rabbim salihlerden eylesin inşallah. Demek ki anne babanın görevleri arasında birincisi ona güzel bir isim vermek. Sakın ha çocuklar anlamaz demeyin. Bugün tıp otoriteleri bize şunu gösteriyorlar. Ana rahmindeki çocuk algılamaya başlar. Ve bir çocuk dört yaşına kadar zekası gelişir. Dört yaşından sonra zekası gelişmez. Dört yaşına kadar olan zeka neyse artık onu ancak geliştirir, ziyadeleştiremez. Bizim bulunduğumuz toplumda insanlar dünyanın en zeki insanlarıdır. Ben gerçekten size bir iltifat olsun diye söylemiyorum. Çünkü bizler büyük aileden geliyoruz. Büyük aile demek orada anne var, baba var, büyük anne var, büyük baba var, kardeşler var, amcalar var, dayılar var, halalar var. Ve çocukla ilgilenirler. İlgilendikleri için çocuğun zekası gelişir. Bugün Amerika'da birçok emekli insan kreşlere gidiyor, çocuk yuvalarına gidiyor ve orada çocuklarla ilgileniyor ki zekaları gelişsin de Amerika cins kafalara sahip olsun. Bizim kafalarımız hepsi cins. Ama belki bizim kafalarımızın çoğunun önüne imkanlar serilmedi. İmkanlar serilse dünyanın en büyük ailelerinden olduğumuz için çocuklarla ilgilenme olmuştur. Bu nedenle çocuk dünyaya geldikten sonra anne ve babanın görevlerinden biri onun sağ kulağına ezanı, sol kulağına da Kad kâmet dediğimiz kâmet getirilerek ona isim verilir. O algılar. Sonra onu tıraş etmek, imkanı olanlar kız çocuğu, erkek çocuğu tıraş edilmesi, jiletle tıraş edilmesi, usturayla tıraş edilmesi. Burada gözeneklerin açılması, saçın gür çıkmasını sağlar. Ve bu şekilde o saç altın karşılığında tartılmalı ve tartılır, ihtiyaç sahibi fakir fukaraya dağıtılır. Zenginler için altın, zengin olmayanlar için gümüş, diğerler için de imkanlar nispetinde sadaka.
Bunu yakıyor. Böyle şey bunu yakmıyor. Kimse yapmıyor.
Sonra Allah kendilerine bir ihsanda, bir ikramda, bir hediye verdiği için hediye mukabil hediyede bulunur. Bu nedenle Allah'a şükrünü eda etmek, ifa etmek için de bir kurban kesilir. Buna akike kurbanı denilir. Bu kurbandan hem yenilir hem yedirir. Hem erkek çocuğu hem kız çocuğu için. Erkek çocuğu için ayrıca değerli kardeşlerim, yedi günlük ve kırk günlük arasında sünnet edilmeli. Ve sonra erkek çocuk kız çocuğuna ilk öğretecek söz Allah sözcüğü olmalı. Sonra Muhammed sözcüğü, sonra Kur'an, sonra kitap, sonra din, sonra iman, sonra yetişmesine paralel olarak diğer bilgiler verilir. Ve bir anne baba çocuklarına bu bilgileri vermeli. Bir anne baba bilmeli ki evladına vereceği en büyük miras ona güzel bir ahlakı öğretmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. O çocuğu yetiştirmek ve o çocuğun yaşına uygun bir tahsil hayatı yaptırmak, ticaret öğretmek, sanat öğretmek, ziraat öğretmek. Yani çocuk kendi ayakları üzerinde durabilecek bir duruma gelmeli. Eğer tahsil yapmaya, hayır bu tahsil dediğim alt tahsili kastetmiyorum. İslam'da biliyorsunuz erkek ve kadına zaruret-i diniye dediğimiz bilinmesi zorunlu olan farz ilimlerin dışında uzmanlaşma alanıdır. İşte bir anne baba da çocuklarına karşı bunları yapmalı. Bu çocukları yetiştirecek olan anne ve babalardır. Bu nedenle bizim ilk öğretmenimiz annemizdir. Babamızın belinde ayrıldığımızda ilk tanıştığımız kimse annelerimizdir. Üzerimizde en çok emeği olan annelerimizdir. Bu nedenle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, ey Allah'ın Resulü, bana bir iyilik tavsiye eder misin? Annene iyilik yap, annene iyilik yap, annene iyilik yap. Üçüncüsünde babana iyilik yap diye ifade edilmiştir. Annenin İslam'daki önemi sanırım şu hadis-i şerifi hatırlatırsa yeterli olur. Cennet annelerin ayakları altındadır. Anne babaya, Rabbimiz evlada, anne babasına iyilik yapmayı emretmiştir. Lokman suresinde bir insan Annesi babası Müslüman olmasa bile, kafir olsa bile evladın ona iyilikle muamele etmesi Allah'ın bir emri. İşte değerli kardeşlerim, çocuklarımız onun için bizim için birer emanet ve en önemli bizim Allah'ın en önemli hediyelerinden bir hediyedir bizim için. Ve insan, her anne baba hayatını seve seve çocuğuna feda eder. Evlatlar anne babalar için böyle önemlidir. Akabinde unutmayınız ki evlatlarımız da mallarımız da bizim için bir imtihandır. Bu imtihan olmanın şuuru içerisinde hareket etmeli ve çocuklarımızı da İslam'ın ahlakına uygun bir ahlak ile yetiştirmeliyiz. İslam ahlakına uygun yetiştirdiğimiz çocuklar öncelikle kendilerine yararlı olurlar. Sonra annelerine babalarına yararlı olurlar. Akrabalarına, komşularına, arkadaşlarına, Müslümanlara, insanlara, hayvanlara ve tabiata yararlı olurlar. Ahlaklı yetiştirilmeyen çocuklar önce kendilerine zarar verir. Sonra annesine babasına zarar verir. Sonra akrabalarına, komşularına, arkadaşlarına, dostlarına, Müslümanlara, insanlara, hayvanlara ve tabiata zarar verir. Değerli kardeşlerim, birer aile olarak çocuklarımızı yetiştirmemizle doğru orantılı olarak geleceğimiz yaşanabilir veya yaşanamaz durumda olur. Eğer biz evlatlarımızı iyi yetiştirirsek, gelecekte yaşayanlar cadde ve sokaklarda, akrabalıkta, komşulukta, dostlukta sıkıntı çekmeyecek. Rabbim bizleri salih evlatlar yetiştiren ve kendileri de salih olan kullarından eyle. Rabbim tekrar ediyoruz, bizleri Allah'ın emanetine sahip çıkan kullarından eyle. Amin. Ben sözü Ahmet Hocama bırakıyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ben giden bir
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
Alo.
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Muhterem misafirler, biraz önce salona Muş'tan çivremiz muhterem Gıyasettin Karatekin Bey teşrif ettiler. O esnada Kur'an okunduğu için kalkamadık. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Şimdi değerli kardeşlerim, Hasan Begeç Hocam, Ahmet Akatay Hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah ecrini versin. Ve genç kardeşlerimize de değişik ifadeyle genç arkadaşlarımıza özellikle burada Ali Hocamız bize çok güzel bir Kur'an-ı Kerim ziyafeti sundular. Ve Ahmet Hocamız bize güzel bir ziyafet sundular. Ve Ramazan Keskin Hocamız da güzel konuştu. Hasan Begeç Hocamız da güzel konuşacak. Bununla şunu söylemek istiyorum. Gençler gördüklerini örnek almalı. Eğer şu an bu iki hocamızı dinleyen genç kardeşlerimiz onlar gibi okumayı içerisinde, okumayı içinde, kendi içlerinde düşünmemişlerse yazık etmişler. Onun için inşallah bu aramızda bulunan genç kardeşlerimiz Allah'ın koyduğu bir kanundur. Bugün bu hocalarımız burada, yarın yok. Onların yerine yalnız sizler olacaksınız. Bu duygularla ben mikrofonu hocama bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Sözlerime başlarken Allah'a hamd ederim. Özellikle erkekliğe adım atan bu kardeşlerime uzun ömürler dilerim. Muhterem kardeşlerim, okullar açılacak. Birkaç gün sonra Ramazan'ı idrak edeceğiz. İnşallah temizleneceğiz. Beynimizdeki bir takım kirleri Ramazan vasıtası atacağız. Ancak hocam konuşmasının birçok yerinde sık sık örnek olmaktan bahsetti. Kur'an-ı Kerim'e göre Müslümanlar örneği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Kerim'in Ahzab suresinde Rabbimiz diyor ki, Nebi size neyi getirdiyse alın, sizi neden sakındırdıysa sakının, sizin için Resulünüzde güzel örnekler vardır. Onun elbisesi elbisedir, ayakkabısı ayakkabıdır, saçı saçtır. Onun Allah'tan telakki ettiği, insanlara tebliğ ettiği İslam rahmettir. Kişi hangi kavme mensup olursa olsun, Türk, Kürt, Arap, Acem, memleketi neresi olursa olsun, İslam'a uyduğu sürece aziz olur, haysiyetli olur. Allah Zülcelal Kitab-ı Kerim'i bizlere yalnız manasını anlamak için, özellikle kelimelerini telaffuz etmek için bahsetmedi. Rabbimiz hayatımızı ona göre tanzim etmemiz için verdi. Bize düşen Allah'ın mülkünde özellikle emanet sahibi olduğumuz çocuklarımızı gerçekten Allah'ın dinine göre yetiştirmektir. Bizim asli vazifemiz bu iken eğer biz çocuklarımızı Allah'ın vahyine göre yetiştirmezsek, affedersiniz, bol bol şikayetler imal edersek, kendi kendimizi hem de çıkamamış oluruz. Ey baba, helikopterini kaybettiğin zaman fellik fellik arıyorsun. Mercedes'ini kaybettiğin zaman fellik fellik arıyorsun. Senin asli görevin çocuğuna babalık yapmaktır. Annenin asli görevi çocuğuna annelik yapmaktır. Bunun yolu Allah'ın vahyini bilmekten geçer. Bunun yolu örf, adet, ananelere körü körüne teslimiyetten geçmez. Bunun yolu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ayak izlerini takip etmekten geçer. Bir kişi Müslümanın dediği halde bu şartlar muvacehesinde çocuğuna sahip çıkmıyorsa Rabbim o babanın, o ananın sayısını arttırsın. Rabbim çocuklarımıza en güzel biçimde analık ve babalık yapmayı nasip etsin. Bu duygularla hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. Selamünaleyküm.
Hasan Egeş Hocam'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Veysel kardeşimizin sünneti münasebetiyle hepimiz beraber, erkeğimiz, kadınımız, gencimiz, çocuğumuz birlikte şu tekbirleri getirelim. Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ighfir lena ve livalidina ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme ec'alna mine's salihin. Allahümme ighfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahya'i minhum vel emvat. İnneke qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İrhamna ya Rabbel alemin. Ya Rabbi bizlere rahmet eyle. Ya Rabbi anne ve babalarımıza rahmet eyle. Ya Rabbi hanımlarımıza ve çocuklarımıza rahmet eyle. Ya Rabbi erkek kardeşlerimize, kız kardeşlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi amcalarımıza, dayılarımıza rahmet eyle. Ya Rabbi halalarımıza, teyzelerimize rahmet eyle. Ya Rabbi kayınvalidelerimize, kayınpederlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi Müslüman akrabalarımıza rahmet eyle. Ya Rabbi komşularımıza rahmet eyle. Ya Rabbi arkadaşlarımıza rahmet eyle. Ya Rabbi üzerimizde emeği olan hocalarımıza rahmet eyle. Ya Rabbi bizlere de rahmet eyle. Amin. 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 Ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi'l Fatiha.